Alo, evet efendim. Evet, Serkan Medikal. Evet, okunmuş Serkan Hoca'nın maskelerini satıyoruz efendim. Kim? Siz tanıyor musunuz Serkan Hoca'yı? Kim? Arnavut Ayhan. Evet. Evet. Şimdi bakın efendim, biz Hasan abi beş milyon, Cemşit abi iki milyon adet sipariş aldık. Siz kaç adet istiyorsunuz? üç yüz milyon. Efendim tamam. Bin, bin tane çalışanımız var efendim fabrikada. Evet, yedi yirmi dört çalışıyorlar. <clears throat> Evet efendim. Hemen bir saniye. Faruk oğlum, Arnavut Ayhan kim lan?
Abi e, en büyük maske baronu.
Maske baronu mu kendisi?
Tabii. Serkan Hoca'nın bütün okunmuş, üflenmiş bütün ürünlerini alıyorsunuz.
<clears throat> Tamam. Alo. Arnavut Ayhan Bey. Evet. üç yüz milyon adet hesapladım. Tamam. Şş, hesap makinesi bozuldu lan.
Salla salla.
Nasıl yapacağız? Tamam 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 hocam. Tamam. Tamam Arnavut Bey. Hemen. Hemen hemen bir üretim bandına geçeyim. Müdürümüze hemen bir sorayım. Hemen sorayım. Hocam şey, kaç tane çıkartırız günde?
Abi bugün beş taneyi tam tamına bitirdik.
Arnavut Bey yarın üç yüz milyon adet hazır efendim. Elinizde teslim et. Ne? Aktif karbon mu? Tamam tamam tamam, bir saniye. Bir saniye. Oğlum aktif karbon istiyor. Var mı elimizde?
Yok abi.
Ya oğlum çözüm üretin, çözüm çözüm. Bak aktif karbon nasıl yok? Getir getir al. Al sana aktif karbon, al, çözüm üret, çözüm çözüm. Adam Arnavut ağzımıza sıçar bizi.
Serkan Hoca.
Evet. Evet. Evet Arnavut Bey, evet. Ayhan Bey şey yapıyorum. Evet, kesinlikle hijyen. Kesinlikle. Hocam hijyeni bir şey yapmaz mısın? Evet efendim.
Abi hijyen yirmi dört saat boyunca abi ben her yaptığım işte bizzat kendim dezenfektan kullanarak hepsini.
Efendim hem hijyen hem de aynı zamanda elemanlarımız maskelere ekstra dezenfektan da sıkıyorlar. Tamam efendim. Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. Yarın üç yüz milyon adet hazır. Hesaba yatırın, dekontu gönderin, hallediyorum. Teşekkürler. Çok sağ olun. Oğlum.
Efendim?
<clears throat> Bu ne lan?
Ne?
Ne oldu lan?
Abi merdiven altı her yere baskın yapıyorlarmış maske yapanlar.
Oğlum geri zekalı. Biz merdiven altı al, düz giriş lan burası.
Düz giriş lan burası.
Düz giriş oğlum.
Bizi, bizi ilgilendirmez o.
Sıkıntı yok. Bizi ilgilendirmez.
Bizi ilgilendirmez.
Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne?
Abi.
Atlet lan bu.
Abi vallahi son bir tane kalmış, kendim ikinci çıkarmıştım onları.
<clears throat> Oğlum bizim kumaşlar ne oldu? Bitti mi onlar?
Abi hepsi bitti. Günde üç yüz milyon tane şey alıyorsun.
Oğlum gidin cenaze işlerine kefen alın, kefenle yapın. Oğlum biz vatanını milletini seven insanlarız. Evet.
Abi çok güzel.
Dur dur dur. Ayhan Bey arıyor. Alo efendim Ayhan Bey. Yok kesinlikle yarın yarın hemen bitiyor. Yarın hemen bitiyor. Evet biz efendim vatanını milletini seven insanlarız. Ha, fiyatta efendim şu şekil. Şimdi eğer karbon istiyorsanız karbon olanlar on kuruştu yirmi kuruştu krizden önce. Şimdi beş T L efendim. Ya evet efendim, biz vatanını milletini seven insanlarız. Kesinlikle beş T L. Ama şöyle söyleyeyim, bir de Serkan Hoca'nın maskeleri var efendim. Okunmuş efendim bunlar. Bunlar da krizden önce bir T L'ydi, şimdi yüz T L efendim.
Niçin mi? Efendim kriz patladı. Bir saniye.
yüz elli de o alır. Serkan Hoca'yı duyunca o alır.
He. Efendim özür dilerim. Üretimleri sıkıntı olmuş. yüz elli liraymış o. Kusura bakmayın. Şimdi muhasebeden söylediler bana. Serkan, Serkan Hoca'nın okunmuş olduğu için elli lirada Serkan Hoca alıyor çünkü. yüz elliye. Tamam. Tamam. Yok efendim biz bunu bir T L'ye satıyorduk. Şimdi yüz elli lira oldu. Efendim biz vatanımıza milletimize saygılı insanlarız. Kesinlikle. Yok bizde kaptırmatörlük yok efendim. Tamam. Tamam efendim. Hemen hemen hallediyorum. Sağ olun, teşekkürler. Oğlum bu ne lan? Bu ne?
Serkan Hocamın özel...
Oğlum insan takacak, insan, insan, insan takacak. Bu ne lan?
Bir saniye.
Buyur Fatih Usta.
Bir saniye. Gördüğünüz gibi Serkan Medikal.
Hı.
Serkan hocamızın üflediği kumaşlardan yapılan maske. Bunu üfledi. Bunu taktığınız zaman hiçbir şekilde hiçbir virüs size bulaşamaz.
Oğlum adam şey, sen komple kafayı sarıyorsun bunlar. İnsan takacak, insan. Bir de steril diyor. Adam Arnavut Ayhan ağzımıza sıçacak.
Steril, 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 al steril.
Abi her boyu da var. X large'ı var abi. Large'ı var, medium'u var abi. Her boyu da var.
Steril.
Bunlar da kalıbın değil mi?
Evet abi.
Evet.
beş on.
Canım benim, canım canım.
Sterili yaptım. Yüzüme taktım.
Alo.
Tamam.
Şu an Wuhan'a gidebilirim.
Serkan, ne? Serkan Hoca korona mı oldu?
Oğlum Serkan Hoca korona olmuş.
Olamaz.
Ulan
Oğlum
Ser- Serkan Hoca olamaz.
tamam tamam.
basına yansıtmayın, basına yansıtmayın. Aha biz de gittik.
Serkan Hoca olamaz. Ben, ben Serkan Hoca'nın okuduğu maskeyi taktım, bana virüs virüs işlemez.
Tamam biz de gittik. İstemez mi sana?
İşlemez.
Tamam. Arkadaşlar burada ufak bir mizansen yaptık. Yanlış anlaşılmasın. Lafımız bu. Şu maskeleri krizden önce on kuruşa yirmi kuruşa satanlar şimdi üç liraya beş liraya satıyorlar. Ondan sonra da yok vatan millet Sakarya diyorlar. Siz tamamen vatan hainisiniz arkadaşlar. Başka bir şey değil. Allah razı olsun İçişleri Bakanımız konuya el attı da hallediyor. Bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Merdiven altı bakın internetten buluyorsunuz. Sağdan soldan yok o diyor üç yüz milyon adet, o diyor beş yüz milyon adet alacağım ne? Ya inanmayın şunlara ya. Biraz da inanmayın. Herkes kendi işine. Bakın ben klimacıyım ve aynı zamanda savunma silah sanayiciyim. Bizim ne işimiz olur maskeyle ya? Siz de aynı şekilde. Bu adam bu işi yapıyorsa ondan alın. Merdiven altından almayın. Bakın daha çok zarara girersiniz. Değil mi?
Zaten şöyle bir şey, e, ilk başta muhabbete vatan millet Sakarya deyip giren insanlardan uzak durun, en büyük kazığı onlardan yersiniz.
Aynen öyle arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. iki yüz on iki sunar.